Peki şimdi aslında bu mevzu da herkesin yaşadığı bir şey. Seda Bakan sevgili izleyiciler, oyuncu Seda Bakan Hadise ve Kaan Yıldırım'ı bundan bir süre önce bir araya getirmiş ve onları tanıştırarak bu aşkın başlamasına neden olmuştu. Şimdi Kaan Yıldırım'la Hadise ayrıldıktan sonra muhabirlere hangi tarafı seçtiğini <laughs> açıklamış.
Hadise ile Mehmet Dinçerler evlenecek ve Hadise'nin yakın dostu Seda Bakan merak edilen soruya ne yanıt verdi?
Ailelerde tanıştı, bir evlilik falan olabilir mi? Hani
Hadise ile Kaan Yıldırım'ın ayrılığı arkadaş gruplarını da mı ikiye böldü?
Siz biraz böyle ortada kalmışsınız gibi oldu.
Eşi Ali Erel'le akşam gezmesine çıkmış Seda Bakan. Kameraları görünce biraz utanıyor Ali Bey.
Öyle fotoğraf alsak.
beraber alsaydık.
Beraber alsak abi.
Yaz boyunca Another Self dizisi için setteydi Seda Bakan. Kızı Leyla'yı da yanından bir an olsun ayırmadı. Ama çocuğunu yanından ayırmayan sadece Seda Bakan değildi. Murat Boz'la Tuğba Büyüküstün'ün başrolü paylaştığı dizinin seti bakın ne haldeydi.
Zaten çocuk setiydi. Herkesin, Tuğba'nın çocukları, Boncuğun çocukları güzeldi yani. Kreş gibi bir setti değil.
Anlaşılan Seda Bakan gibi Boncuk Yılmaz ve Tuğba Büyüküstün de çocuklarından ayrı kalamamıştı. Anne olmak ağır basınca set kreşe döndü. Hadise ile Seda Bakan arasından uzun yıllardır su sızmaz. Hatta Seda Bakan'ın kızı Leyla'nın en has teyzesidir Hadise. Peki Seda Hanım yakın dostu Hadise'nin yeni ilişkisi hakkında ne düşünüyor acaba?
Hadise mutlu olsun. Yani onun mutluluğu bizim için çok önemli.
Hadise'nin eski sevgilisi Kaan Yıldırımlar da Seda Bakan'ın samimi arkadaşıydı. Bu durum Seda Bakan'ı arada bıraktı mı?
Hayır, hayır, benim arkadaşım Hadise.
İkisi de mi?
Yani Kaan'ı da seviyorum ama Hadise'yi.
Ailelerde tanıştı, bir evlilik falan olabilir mi? Hani devamlı
Ben hiç o konularda konuşmuyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
çok sağlıklı.
Hep çiftler ya da sevgililer ayrıldığında derler ki arkadaşlar da ayrılır. Taraflarını seçerler. Yani erkek tarafının arkadaşı olarak mı kalmaya devam edeceksin yoksa kız tarafının arkadaşı mı olacaksın? Aslında Seda Bakan Kaan Yıldırım'ın arkadaşıydı, daha yakındı. Ayrıldıktan sonra da tamam Kaan'ı da seviyorum ama Hadise diyor.
Benim de bazı arkadaşlıklara
Ama şimdi kız ya, o yüzden daha şeydir. Daha çok paylaşım olur kız arkadaş arasında. Ne olur?
daha fazla vakit geçirmişlerdir.
Tabii.
Ama benim de Müge bazı arkadaşlıklara hangi ara arkadaş oldular diyorum.
Dertleşmişlerdir.
Mesela Hadise ile Seda Bakan, Hadise ile Tülin Şahin hangi ara arkadaş oldu?
Kısa. Hadise evet doğru.
Bergüzar Korel'le Esra Erol hangi ara çok yakın arkadaş oldu? <laughs> Bensu Soral'la Hande Erçel hangi ara kanka oldular da tatillere beraber gittiler?
Evet. Ben Su Soral'la Hande'yi şaşırdım.
Senin de mesela kim var? Hande Demir. Değil mi? Hangi ara böyle çok arkadaş oldunuz, geziyorsunuz tekne tatilleri?
Hande'yle mi?
Evet.
Hande çok eski arkadaşım o benim.
O kadar eski daha sen
Öyle mi?
Ya ben paylaşmıyorum.
tanınmazken mi?
Yani ya, tabii ki popüler tanıştım kendisiyle de. Ben sosyal medyada hani her şeyi paylaşmıyorum. Yani çok ünlü arkadaşlarımın evine de gidiyorum, kahve içiyorum, yemek yiyorum, oturuyorum. Aileme de gidiyorum. Hani göstermiyorum ki. Onlar da öyle göstermemişlerdir belki.
Yani bunlar da biraz gösteren insanlar. Hani tamam Seda Bakan Kaan Yıldırım'dan dolayı Hadise'yle çok yakınlaştı. Ama şu saydıklarının içinde ben en çok şeye şaşırdım. Ne zaman ki New York'a gittiler o zaman ben kanki olduklarını öğrendim.
Evet, hangi ara?
<laughs> Bensu Soral'la Hande Erçel'in.
Ben hatırlamıyorum bile arkadaşlıkları nerede başladı.
Onun öncesinde bir... Evet, şimdi Bensu'yla Hande sosyal medyada yaşayan insanlar zaten.
Boşandılar mı onlar?
Sıkıntılı zamanlar yaşıyorlar. Daha henüz karar aşamasındalar. Bak onları iyi biliyor, görüyor musun?
Hayırlısı olsun.
Evet.
Biliyorum, evet gördüm.
Onları takip ediyor.
<laughs> Çünkü bak ne diyor, magazine takılırlarsa dikkatimi çekiyorlar.
Evet, magazine takılırsa görüyorum.